Herkese merhaba. Bu videoda okul öncesi eğitim kurumlarından anaokulunda küçük bir gezinti yapacağız sizlerle. Burası okulumuzun girişi. İki tane farklı anaokulunun girişini aldım. Burada temiz ve kirli galoş bölümü var. Ayakkabılarını çıkarabileceği bölüm var çocukların. Ayakkabılarını çıkarıp pantoflarını giyip geçebiliyorlar. Galoşlar misafirler ve veliler için. Burası oyun alanı. Evet, diğer okulun girişi. Burada dolaplar var yine. Çocuklar montlarını koyabilsin diye. 29 Ekim yaklaşıyor tabi. Panolarımız hazır. Burada da anaokulunda kullanılacak materyaller için bölümler hazırlanmış. Fazla gelen materyaller burada. Ritim aletleri ve müzik aletleri bulunuyor burada da. Oldukça geniş bir alana sahip. Burası anaokulunun mutfağı. Çocuklar kahvaltılarını burada yapabiliyorlar. Evet, buzdolabı. Bu da diğer anaokulunun mutfağı. Çamaşır makinesine kadar var. Sanırım perdeler falan yıkanması için. Bulaşık makinesi, ocak. Burada çocukların kurduğu turşular. Sınıf düzeni okulun binası dikkate alınarak yapılır. Burada çocukların beslenme çantaları, oyuncaklar, öğrenim merkezleri, tablolar bulunmakta. Evet, şu an sanat etkinliği yapıyor çocuklarımız. Sulu boya, pastel boya, parmak boyası ve keçeli kalemler kullanılabiliyor burada. Güzel, oldukça yaratıcı bir etkinlik. Çocuklar ince kas becerilerini geliştiriyorlar boya çalışmalarıyla. Çoraplar ve masayı çocuklar kendi isteklerine göre tasarlamış. Burada makasla kağıt kesme, yapıştırma etkinliği, yine küçük kas becerilerini geliştiren etkinlikler. Evet, yine yaratıcı çalışmalardan örnekler, sanat etkinlikleri. Burada yoğurma maddeleriyle çalışma var. Atık materyal ve farklı materyaller kullanılarak çocukların istedikleri şekillere ulaştırması sağlanıyor. Burada da okuma yazmaya hazırlık çalışmaları, rakamlar, çizgi çalışmaları yapılmakta. Oyun etkinliği, Türkçe dil etkinliği ve fen etkinliği yapılan etkinliklerden bazıları. Beslenme programına uygun şekilde beslenmeler.